Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, şu an on yaşındayım. on yaşıma kadar denemediğim bir abur cubur vardı. Evet. Böyle bir bulabildim. İçinde şöyle topçuklar var arkadaşlar. Tadım testi yapacağım. Yani bu yaşıma kadar denemediğim abur cuburları deneyeceğim bu videoda. Evet, deniyoruz. Tadım testi. on üzerinden kaç vereceğim acaba? Güzel. Arkadaşlar buna on üzerinden puanım dokuz. Çok da beğenmedim. Yani arkadaşlar bir dakika. Sinek geldi. Öldü, tamam. Yok, ölmemiş. Tamam, öldü. Arkadaşlar şimdi yine bir tat. Tamam arkadaşlar, hemen e, diğer abur cuburlardan alıp geliyorum. Bekleyin ha. Sakın videoyu geçmeyin. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, hemen şundan bir kaşık daha alayım. Beğendim. Evet, diğer abur cuburlarımızdan biri. Bu arada hiç denemedim bunu. Böyle bir cips. Hiç denemedim. Açıp deniyoruz. Böyle. Oo, güzel kokmuyor. Yumuşacık, tarihine bakıyorum. Yani ben böyle bunun tadını bilseydim hiç almazdım. Çok kötü. Hiç beğenmedim. Sıradaki Ee, böyle bir abur cuburumuz var. Bunun hemen tadım testini yapacağım. Herhalde bu son denemediğim ürün. Çünkü diğer hepsini zaten yedim. E, mantarlı kokuyor çünkü. Hmm, mantar kokuyor. Şu şekilde yiyorum. Mantar sevmeyen bir insan olduğum için yani gidip almam. Buna verilen puanım beş. Ha, buna puan vermemiştim. Buna puanım Buna puanım direkt dört. Biraz da sevmedim çünkü. Ama aralarından en güzeli bu diyebilirim. Meyveli yoğurdumuz. Evet arkadaşlar, böyle tadım videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yani ding dong. Bir dahaki video videodaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.